Selam bebeklerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anladığınız kadarıyla makyajımı, hafif bir yüzümde makyaj var. Anlık ve şey var yani bugün çok ağır bir makyaj yapmadım. Çok hafif bir makyaj yaptım sade. Rimel ve anlık var. Onu temizleyeceğiz. Yani akşam rutinim makyajımızı beraber temizleyelim dedim. Aslında dün yapamadığımı bugün yapıyorum. Şimdi mumumuz nerede? Öncelikle dediğim gibi benim çoğu videomda makyaj temizleme videolarımı izlediyseniz bugün de bir uyku çekmişim. Saat 12'de uyuyakalmışım. 3.30-4.30, 3.30-4 civarı falan kalktım. Uyumak iyi geldi. En azından dünkü yorgunluğumu atmış oldum. Hafif böyle bir halsizliğim var ama şimdi önce tonikle şu anlığı falan sileceğim. Hemen geliyorum. Daha yemek de yemedik. Bununla gözü asla temizlemeyin. Gözünüz biber gibi yanar. Onu da söylemiş bulunayım. Daha yemek yemedik. Onun için önce şu anlıkları falan sileceğim. Fondöten yok yüzümde. Sadece anlık var. Bunları sileceğim. Çenem yine şişti galiba. Yarın kırtasiye alışveriş videosu gelebilir. Beklemede kalın. Şöyle makyajımı temizliyorum. Gözü en son yapıyorum çünkü orası biraz zor aşama.
Şimdi bir tane pamuk yeterli oldu. Benim havluya. Şimdi bununla değil, makyaj temizleme suyum da yok. Bununla temizleyeceğim. Bunu da o kadar az kullanacağım ki o kadar az. Bir pompa. Önce şöyle biraz bekletiyorum. Sonra çekiyorum. Bu da yakıyor ama çok fazla değil. Bunun kadar değil. Göz makyajımı temizliyorum. Güzelce. Şu rimele bir bakın. Göz altımda zaten rimel yok. Far da yok. Şöyle bir pompa. Şöyle ıslaklığını. Çok hafif yakıyor. Ama asla bunun gibi değil. Şimdi diğer göz. Bir pompadan fazla kullanmıyorum. Gözümde. Sonra böyle baş çek. Evet, bunun tümü çıktı bile. Hepsini almış oldum. Bir pompa kullanıyorum. Elimle şöyle hafif sildim. Evet. Makyajımı temizledikten sonra akşam nasıl bakımı yapıyorum hemen bunu söyleyeceğim. Akşam videomda artık şunu göremeyeceksiniz çünkü kullanmayacağım. Sadece sabahları bunları kullanmaya karar verdim. Bunu kullanmayacağım. Cildimi bununla nemlendireceğim. Çünkü yeterince bu bakımı tamamlıyor. Yeterince yumuşaklık hissi veriyor.
Hatta iki kere yaptığınız zaman hissediyorsunuz ya yüzünüzün ne kadar nemlendiğini. Şimdi bir ikinci fazla geçiyorum. Az önce burnumu uzamayı unuttum. Yani akşam bir krem kullanıyorum. Bu bana yeterince iyi oluyor. Çok yoğun yaptığım zaman yani kendimi iyi hissetmemeye başladım. Yüzüm böyle ıslak oluyor. Onun için böyle az az bir tane kullanmak yeterli oluyor diye düşünüyorum. Şöyle hatta birazcık göz altıma da uygulayacağım. Biraz göz altımın da yumuşaklığa ihtiyacı var gibi geldi bana. Altımızı uygulayalım. Orada bir morluğum var. Beni çok üzüyor. Çenemin şişliği de beni çok üzüyor. Ama yavaş yavaş indi gibi. Eskisi gibi değil. Eski halimi görsünüz, yanağım böyle davuldu yani. Balon gibi şişmiştim. Kesinlikle işimiz bitti. Şimdi dudaklarımı da nemlendirelim. Ağzım çok kötü yara. Dudaklarımı da nemlendireyim. Evet, bugün böyle makyajımı beraber temizleyelim istedim. Bakımımı beraber yapalım istedim. Bence güzel bir video oldu. Yarın daha güzel bir video gelecek. Dersiye alışverişi. Ona beklemede kalın. Bir videonun sonuna geldik. Gözlüklerimi unutmayayım. Sabah doğduğu gibi akşam da takıyorum. Uyuduğum için gözlüğümü çıkarmıştım. Evet, gözlük yorumlarınızı bekliyorum. Yakışıyor mu, yakışmıyor mu? Bildirin. Yorum kısmında buluşalım. Ben kendime gözlük yakıştırmıyorum. İnanın ki yakıştırmıyorum. Neyse, çok konuşmayalım. Şimdi Biraz ders çalışacağım. Sizler ben ders çalışırken kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, küçük bildirim zilini açarsanız videolardan anında haberdar olmuş olursunuz ve beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sizin desteklerinizle güzel videolar planlıyorum. Sizler benim modumu arttırın ki ben de güzel videolar planlayayım. Sizleri çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız. Öpüldünüz. Kalplerimi yolluyorum. Ailemsiniz, yuvamsınız, bir tanemsiniz, sırdaşımsınız, kısacası her şeyimsiniz. Bunu asla ama asla unutmayın. Kalpten söylüyorum bunları. Görüşmek üzere. Görüşürüz bir tanelerim. Desteklemeye devam.